Zarrab dosyasının Amerika'da kapatılması, Halkbank dosyasının Amerika'da kapatılması, Hakan Atilla'nın ceza almaması için bizzat Trump'la görüşülüp, mesajlaşılıp, Trump'ın talimatıyla ilgili savcının görevden alındığı ortaya çıktı.
Evet.
Adalete müdahale edilmeye, Türkiye'deki gibi müdahale etmeye çalışıldığı, başkandan başkana, yardımcılardan yardımcılara, hatta bunun için Adalet Bakanlığı'nın gönderildiği ortaya çıktı şeylerde. Demek ki devlet olarak bunu yapabiliyorlar. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bir görevliyle de bu konunun görüşülmüş olması şaşırtıcı olmaz.
Yani
Ama gerçekte görüşülmüş mü, görüşülmemiş mi bunu bilmek mümkün değil.
mümkün değil, evet.
Evet. Ama şu bir gerçek, Sedat Peker uzun süredir konuşmuyor. Sedat Peker uzun süredir konuşturulmuyor. Sedat Peker uzun süredir söz verdiği Erdoğan dosyasını açmıyor, açamıyor. Başka konularda tweet atıyor. Başka konularda video çekti. Ama bu konuya gelince duruyor. Şimdi evet, somut olan bu.
Bu somut olan bu şu anda.
Peker'in iade ihtimali var mı? İktidar bunun için uğraşır mı? Konuşturmamak için uğraşır. Peker'in tek kurtuluşu konuşmak. Konuşursa, anlatacağı başka şey kalmazsa ya da daha büyüklerini açıklayacağı kaygısı devam ederse Peker'le uğraşmaktan vazgeçerler. Ama susarak Peker bu cendereden kurtulur mu? Net olarak söyleyeyim. Hayır. Konuşarak ancak bu cendereden kurtulur. Yeni bir video ile yeni ve gerçek bilgiler içeren, şahitliğini içeren tweetlerle ancak kurtulabilir.
Evet.
Çünkü anlatacaklarından korktukları için iade ve susturmak istiyorlar. Anlatacakları bir şey kalmadığında ya da bu anlattıkları tehlikeli, belki başka şeyler de söylerse daha kötü olur diye düşündüklerinde Peker'in peşinden gitmeyi bırakacaklardır diye düşünüyorum. Bu bir şey. İkincisi şu, velev diyelim Peker'e bir şey oldu, iddia ettikleri gibi anlaştılar. Bunu birçok öğretmene yapıyorlar. Tamam, Peker öğretmen değil ama neticede devletten devlete, istihbarattan istihbarata dönen şeyler var.
Yani.
Teknik olarak böyle bir şey olma ihtimaline binaen bile Peker'in anlatacaklarını not aldığı, imzalı olarak bıraktığı bir şey olması lazım geriye doğru ya da video çekip bir yerde dağıtıp güvenli yerlerde tutması da fayda var. Çünkü daha sonra şu ana kadar konuşamadığı şeyleri bu tür bir sürecin içerisine girdikten sonra konuşması pek mümkün gözükmüyor.
Fakat bunu da tabii düşünmemek mümkün değil.
Evet.
Yani bir ifade tutanağı, bir video serisi, yani delillendiren kanıtlarıyla sizin bahsettiğiniz gibi herhalde bunca şeyi anlatan, bu kadar çok şey bilen birinin de herhalde bunları düşünüyor olması gerekir.
Yani konuşmak Net olarak şu anki bulunduğu konumdan dolayı onun tek kurtuluşu ama bilmiyoruz nasıl bir karar verecek.
Evet. Evet.
Hannibal'ın o meşhur şeyine ya bir yol bulacağına gelince Hannibal Libya'dan, Kartaca'dan gelip Roma'ya çıkış yapıyor.
Evet.
Alpleri geçmek için de o buzlu, karlı yerleri geçmek için de o yolu buluyor gerçekten. Alplerin üstünden fillerle geliyor ve sonra zaferle dönüyor. Hannibal iyi bir örnek ama Hannibal gerçekten çözüm üretip sonuca götüren yolları açarak gitmiş.
Güzel bir örnek.
Yani o yol sadece kaçış yolu değil.
Yani o yolu buluyor Hannibal.
O yol aksine zafere götüren yol. Mücadele, yani savaşa götüren yol ve o Alpleri aşarak bunu elde ettiği bir yol. O sözü evet.
Yani yüksek bir örnek veriyor.
Yani evet, o yolu kullanıyor.
Yani uç bir örnek veriyor.
Yani onu söylüyorsan o zaman o yol çok basit yani işte dediğim gibi konuştuğunda o yola geliyorsun.
O yolu açacaksın. Yani fillerle Alplere gitmene gerek yok.
Konuşmanın yolu yani ben bunu YouTube'dan yapmam, Instagram'dan video yaparım. Twitter'a 2,5 dakikalık videolar yüklerim. Yine yani bunun şeyi yok. Hani isteniyorsa konuşmak zaten o yol açık. Yani yok Twitter bile atsa, açıklama bile yapsa yine istenilen ses getiriyor.
Yetiyor, sallıyor tabii.
Yani o yol açık. Başka yol arıyorsa onu bilemeyiz. Onu da göreceğiz.